Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Buyurduk, buyurduk. Meryem'cim hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız? Yine şıksınız.
Ya ne güzel olmuşsun mavi mavi.
Teşekkür ederim, siz de harikasınız.
Şöyle bir, ben de siyah siyah.
Buyurun efendim, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Ne yaptın Meryem? Nasıl geçti günün?
Güzel geçti.
Her şey tamam mı?
Evet, her şeyimiz tamam.
Aa ne güzel, merhabalar.
Evet.
Bakayım. Ay dur şu baklavana bakacağım. Çok aa terli.
Buyurun.
Merhaba Cihangir. Ay fırında börekler. Allah baklavalar. El açmaları.
Evet.
Aman da aman. Tertemiz mutfak. Ocağı sildin mi? Dün çok takıldılar kadayıflara.
Evet, biraz sildim.
Vallahi iyi ha, bravo, eline sağlık. Hem bu kadar şey yap hem bir de mutfağı temizle.
Buyurun. Evet, buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Masa. Aa, masanla uyumlusun maviş Ay bakayım şu tüylüyü versene.
Evet, bugün. Buyurun.
Ama ne cici. Ne bu? Süs mü?
Bilmiyorum, benim kızlarımın süsleri.
Kızların.
Evet, çiçek o.
İki kızı mı var? Allah bağışlasın.
İki kızım bir oğlum var.
Kaç yaşında kızlar?
Biri 16 yaşında, biri 13, biri de 2,5.
Ne? Maşallah. Aa, tekne kazıntısı.
Evet.
O kadar sene sonra.
Evet, tekne kazıntısı.
Allah bağışlasın.
Evet. Amin. Teşekkür ederim.
Ay ne güzel de geldi çocuklar. Ay ben bunu bırakmam. Geldi çocuklar da.
Tamam, bırakmayın.
Seni çocukları çağırdık. Bir değişiklik olsun diye çocuklarla yiyeceğiz, olur mu?
Olur.
Eşine ulaşamadık. Bilmiyoruz. Kapalı cebi niye bilmiyoruz. Bu yarışmacılar geldi, sen karşıla istersen.
Bilmiyorum. Tamam, hemen. Buyurun efendim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Buyurun.
Merhaba Meryem Hanım.
Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba Zuhal Hanım.
Merhaba, hoş geldin Özgür.
Merhaba Zuhal
Merhabalar Zuhal Hanım.
Merhaba Ömer.
Hanım.
Ay
Zuhal Hanım
Merhaba.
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 Merhaba Sena, merhaba.
Merhaba.
Zehra. Heh, çok pardon, kafa gitti bir an. Nasılsınız hanımlar, beyler?
İyi, sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler
İyi
Teşekkürler.
nasılsınız?
vallahi, ne olsun işte.
Siz nasılsınız?
Biz burada böyle Meryem'cimle sohbet ediyorduk. Siz damladınız, siz geldiniz. Buyurun hemen maviş maviş masasına bakın. Ben şunu koyayım da şuraya, çok hoşuma gitti de bırakamadım. Ömer şöyle koysana, o karşılıklı iki tane galiba.
Tabii.
Ha orada da vardı.
Meryem Hanım daha büyük bir çiçek bulamadınız mı? <laughs> Ben başta eleştirdim.
Yok, onları kızım yaptı, ben yapmadım.
Aa kızım mı yaptı?
Evet, kendi kızım.
Hangisi? Ortanca mı?
Evet, ortanca kızım yaptı.
Ama
Aa canım ne güzel, eline.
Hatta üstüne bir tane mavi bir erkek oğlum koydu.
Kondur. Aa o da onun için.
Evet.
abi yemek masası için çok büyük bir çiçek.
Çok büyük bir çiçek. Çünkü masa zaten büyük. Ben de dedim biraz hani küçük kalmasın.
Masamız şaşalı.
Şaş.
Çok fazla.
Evet, masa büyük olduğu için.
Ben şu an Zehra Hanım'ı göremiyorum mesela çiçekte.
Zehra Hanım'ı
Ben de sizi görmekte zorlanıyorum ama
o kadar da büyük
Tabağını da göremiyorum.
Şikayetçi misin bu durumdan?
değil aslında.
bayağı yani Zuhal Hanım, çünkü dün de bir çiçeğimiz vardı bu
Bu çiçeği
Evet.
boylarda.
Evet.
Özgür Bey'i görmekte bayağı bir zorlandım.
Ama bu benim çiçeğimden daha büyük.
masanın kenarına alabilme şansınız var mı?
Evet.
Çok fazla mavi var arkadaşlar. Bunlar kimse dikkatini çekmedi mi? Bir de mesela şuna evet güzel duruyor ama hani bunlar uçuşursa ve yemeklerin üstüne gelirse Hani bunun önlemini alsaydınız keşke.
Tamam da yani evet, çünkü masamla uyumlu olmak istedim ve
Ve siz de mavi giyinmişsiniz bugün üstelik. Çok fazla mavi mavi bir
Nazar boncuğu.
çok
gözlerim kanadı yani.
Zehra sen de mavi.
Ben de mavi.
ama şöyle
Hafif sen.
Herkes mavi.
baktığınız zaman mavi sadece runner'la bu var.
De mavi.
Mavelim mavişelim tenhada
Kendim maviyim ve
Ama
buluşalım.
çiçeğimin üstünde bir tek mavi var.
her şey...
Hani abartılı masa örtüm tamam zaten takım olduğu için olabilir mi?
Hanımefendi, peçeteniz de mavi ama. Her şeyiniz masmavi.
Her şey masmavi derken
Ya anlıyorum da yani siz de mavisiniz, hanımefendi mavi. Yani mavi zehirlenmesi yaşıyorum.
tamam da yani bugün benim
Şu an gözlerim kanıyor mavi zehirlenmesinden.
Geçmiş olsun.
başka renk zehirlenmesi olmasın ama mavi bence gayet
Yani gerçekten hani
Renk
iyi.
şeyleri...
Evet.
zehirlenmesi olsun sadece.
Ben tüyleri inanılmaz sağlıksız buluyorum sofrada.
Ya hayır, renk de yok zaten.
Çünkü uçuşabilir onlar. Bence onları kaldıralım lütfen.
Kaldırabilirim.
Hayır
Evet kaldır.
Hani benim için şöyle baktığım zaman hani uçacak
kaldırmasın, bence güzel. Onun nesi uçuşacak? Vallahi ben elime aldım savurdum, hiç
Tüyler uçabilir ama.
pek bir şey olsa zaten kendi masama koymam.
uçuşmuyor vallahi. Hiç uçuşmuyor.
Böyle bir risk almak istemem.
O uçuşanlardan değil o. Uçuşanlar da var doğru da bu
Heh.
Hı hı.
onlardan değil.
Ama dediğim gibi bu zaten
Ben salladım, bir şey yok.
Ve ben çiçeğin büyüklüğü de beni biraz rahatsız etti.
yapay olduğu için
Mesela Sena Hanım'ı tam göremiyorum mesela.
Evet.
Tabii ki
Ben oturdum.
heh.
çiçeği söylediniz. Tabak çanak nasıl bakın çift servis açmış. Kendi tabakların galiba.
Evet, kendi tabaklarım.
Eline sağlık, getirmişsin.
Ben beğendim. Genel olarak ama çiçeği beğenmedim.
Tabak da güzel.
Renk uyumunuz da çok hoşuma gitti benim. Mavi tutkusu olaraktan.
Teşekkür ederim.
Ah sen mavi seviyorsun.
Evet, benim de
Çok aşığımdır mavi renge.
Nazar. Nazar değmesin.
bize de oğlumdan kaldı.
Onun dışında çiçek maalesef.
Her şey blue, blue, mavi.
Öyle o oğlu iki kız bir erkek.
Evet, onun evet.
Erkek rengi mavi diyor.
Evet, mavi olduğu için masamı.
Meryem Hanım, gözüm şuraya gidiyor da bir gidebilir miyim lütfen?
Buyurun, tabii gidebilirsiniz.
Gene mi mutfak ziyaretine
Sokuyor musun mutfağa?
Tabii ki isteyen
başlayacaksınız?
Ben de gelmek
Yapacak bir şey yok.
buyurabilir.
istiyorum.
Size de
Ama
Buyurun.
Sena da gelmek istiyor.
hayır da yani.
Her
Size de onu.
O zaman gelmeseydiniz.
mutfağa girecek misiniz Zehra Hanım?
İsterseniz
Ben
O zaman
eşlik
istemiyorum.
evinizde
edebilirim de.
Siz böyle düet mi yapacaksınız sürekli?
otursaydınız mutfak ziyareti.
Ay inanmıyorum.
Baklavanın üstü açık yalnız.
Meryem Hanım, baklavanın üstü niye açık?
Efendim, şu an yeni çıkarttığım için açık. Böyle olması lazım.
Baklavayı sıcak bir baklava mı
Eğer evet
Hayır, peçeteyle kapatırsınız daha yumuşak
yiyeceğiz?
kapatırsam yumuşamaması lazım.
yeriz ama.
Bu yüzden bunun
Ama peçeteyle kapatırsanız hiçbir sorun olmazdı bunun için.
düşündüm çünkü yumuşama riski çok.
Ama peçeteyle hiçbir şey olmaz.
İşte o yüzden olmaz değil çünkü ben bunu yaptığımı bildiğim için bana göre olacak.
En son onu mu yaptınız?
Evet, en son bu.
Olay yeri inceleme ekibi.
Olay yeri inceleme, evet.
Çok mavi var Zuhal Hanım. Kendisi de mavi zaten. Her yer masmavi. Bir an gökyüzünde gibi hissettim kendimi. Sanki bulutların arasındayım.
Ne güzel. Uçuracaklar.
<laughs> İnşallah.
Ay ocağın üstü felaket felaket.
Ben peçeteyle alayım, üstünü kapatayım bunun en iyisi.
Ya işte ben bu
Şöyle bir daha alayım.
Bence de. Hatta bir kat daha yapabilirsek.
ama şimdi bunu örttüğünüz zaman bu çıtırlığını kaybedecek.
Şeyden dolayı ben orada yumuşak bir tadım almak istiyorum.
Yok tertemiz mutfağın neyine bakıyor? Ben bir baktım.
El
Şöyle
Ama işte ben
baklavası sonuçta.
bir baktım tertemizdi vallahi mutfak.
el baklavası olduğu için çıtırlığını kaybedecek diye.
Ne yapıyorlar bu?
Tezgahınız, yani bir de el emeğiniz gerçekten zordu. O konuda sizi takdir ediyorum. Bayağı geliştirmişsiniz, güzel de giymişsiniz. Mavi tutkum var demiştim.
Ocağın üstü felaket.
Ne?
Baklavanın üstü açık.
Ya bırak Allah aşkına. Nesi felaket, temizlemiş ya.
Ocağın üstü açık. Hayır, orada hala bulgur taneleri vardı.
Ocağın üstü mü açık? Arkadaşlar ocağın üstünü ve mutfağı kapatın.
Hayır hayır, baklavanın üstü açık.
Hadi kapatın.
<laughs> Kapatın gidelim.
Mutfağınızı kapatıyoruz. Kilit bu, mühürlüyoruz mutfağı.
<laughs> Mühürlüyoruz.
Gürbüz. Mutfağın da üstünü kapatın bundan sonra. Seneye branda çekelim oraya.
Baklavanın üstü açıktı.
Evet, ne mahsuru olabilir? Bir şey mi gelir diyorsun?
Zehracığım sağ olsun. <laughs> Evet, kesinlikle.
Ha, belki buzdolabına koyacakmış.
Üstü açık olmamalı. Ama peçeteyle kapatınca hiçbir şey olmaz.
Ama şimdi şerbetini en son döktüyse hamur olmaz mı baklava?
Tabii biraz beklemesi lazım.
Peçeteyle bir şey olmaz. Bir zarar görmez.
Yani belki buzdolabına koyacak biraz bekletip. Tam ne zaman yaptı bilmiyorum ama.
Tabii onun biraz bekleme süresi var açık olarak çünkü.
Yani.
Tabii ama
Tabii.
Sıcak soğuması lazım biraz onun.
peçeteyle hiçbir şey olmaz.
Bu sıcak gelecek değil mi Meryem Hanım?
Evet, şu an hani buralarda un, karışıklık bir şey var mı? Hani el açmam vardı hepsi.
El açmanız olduğu için çok fazla eleştiremeyeceğim ama baklava benim için gerçekten çok sevdiğim bir şeydir bu arada tatlı.
Evet. İşte o yüzden hani bunun riskini almak istemedim. Peçeteyle o yüzden gerçekten kapatmak istemedim.
Keşke kapatsaydınız.
Tamam.
Teşekkür ederim ama çok iyisin.
Olay inceleme bitmedi mi
De haydi da.
Ederim.
hala?
Evet. Ne yaptın Zehra yarım saattir?
İnceleme.
Ne buldun?
Baklavanın üstünü kapattım Zuhal Hanım.
Zehra Hanım ve Sena Hanım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Niye kapatmadı baklavası? Bir açıklaması vardır.
Söylüyorum, eğer şerbetini çekmezse, üstünü
Sert gelmesin.
Ama işte hamur olur.
kapatırsam bu sefer hem istediğim çıtırlığa ulaşamayacağım, yumuşak olacak ve ben bu sefer size çıtır bir baklava veremeyeceğim.
Tabii.
Bir süre üstüne açık tutup kapatabilirsiniz ama benim halama sevgiler buradan.
Hani bunun riskini ben almak istedim. Zaten en son çıkarttığım bir ürün.
Heh.
Ha, en son çıkarttığım ürünü söyledim zaten. Hani kapatırsam inşallah, ama üstünü kapattığınız için, bak şu an üstünü kapattığınız için çıtırlığını kaybederse bunun riskini
O zaman önümüze geldiğinde bakarım. Ben o zaman derim ki niye üstünüzü kapatmadınız derim. Tamam. Ben şu an yorum yapmıyorum.
De yani bak sen
Ben
düşünmenizi
kapattın.
Sıcak.
isterim. Gerçekten isterim.
O zaman çıtır olmazsa
Zehra Hanım.
Özgür Bey,
eğer çıtır
baklava
tabağınızı
alamazsınız.
sensin sorumlusu Zehra.
alabilir miyim?
Tabii.
Okey.
Menü nasıl?
O çıtırlığı bekliyorum. <laughs>
Zehra Hanım ve Sena Hanım her gün mutfak ziyaretlerini böyle yapacak mısınız?
Maalesef.
Evet, yapacağız.
Bir de böyle yan yana oturmuşsunuz kankalar gibi.
O zaman size mutfak dedektifi diyebiliriz ikiniz.
Evet, diyebilirsiniz.
Yani sürekli olacak mı? Mesela ben mutfağıma sokmak istemiyorum. Dün de bunu belirttim.
Başak Burcusunuz, niye bundan korkuyorsunuz?
Siz neden girmiyorsunuz peki?
Ben bundan
Kendi
Ben
korkmuyorum. Ben
mutfağınıza
korkmayacağım.
mutfağıma sokmayacağım.
güvenmediğiniz için mi?
Ben mutfak ziyaretini sevmiyorum.
Asla sokmayı düşünmüyorum mutfağıma.
Mutfak ziyareti biraz...
Yani şöyle söyleyeyim Özgür Bey, ben o mutfağa bir şekilde girmek için sizi ikna edeceğimi düşünüyorum. Çünkü bir enerjiniz var ya sizin, ben size o enerjiyi de vereceğimi düşünüyorum. Zaten mutfağınız temiz olursa da sokarsınız, merak etmeyin.
Ben mutfağıma hiçbir şekilde sokmayacağım. Dün kendimi belirtmiştim zaten, bunu bir hakaret sayayım diye. Buna da bir açıklama getirmek istiyorum ben. Çünkü o mutfak benim mabedim. Siz de buraya geldiyseniz benim yemeklerimi tatmak zorundasınız.
Ömer Bey, sizden şey düşünüyor musunuz?
Bu formu biliyorsunuz çünkü. Eğer istemeseydiniz gelmezdiniz. Evinizde oturdunuz, seyirci olurdunuz. Aynısını da sizin için söylüyorum Sena Hanım.
Dedi Özgür nokta.
Yani ben böyle düşünüyorum.
Özgür Bey, biz burada her şeyi göze alarak geliyoruz, bu bir. İkincisine gelince biz bir misafir olarak geldiğimiz için bizim mutfağı da görmemiz gerekiyor. Evet, bizi misafir edenden izin istememiz gerekiyor. Ama bu konuda karşı taraftan anlayış bekliyorum, kusura bakmayın. Yani en azından buradan da görebiliyorum gerçi. Buradan da eleştiririm ben sizi, merak etmeyin. Böyle bir baktığımda.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Temizdi mutfak, bir şeysi yok.
Sadece bulgurlar vardı biraz ocak üstü, üzerinde.
Yok yok. Zaten herhangi bir şeyim olmadı da baklavaya takıldım, üstünü ben kapattım zaten.
Bir şey söyleyeceğim.
Zehra Hanım sizi de göreceğiz. Herkesin mutfağını geziyorsunuz ama biz sizin mutfağınızı da
Evet.
Yarın çok iyi göreceğinize inanın yani.
göreceğiz. İnşallah.
Eleştiri kesinlikle kabul etmeyeceğim
İnşallah.
Ben yarın özellikle sizin mutfağınızı görebilmek için yakın oturacağım.
zaten başta.
Aslında mutfağımda bir tane un yok, karışıklık yok. Her şeyi elimden geldiği kadar yaptım. Hani inanıyorum yani iyi menü çıkarttığıma inanıyorum. İnşallah adaletli olup güzel bir şekilde bana puanlarını verirler yani.
Zaten mutfağıma girdiğinizde full deterjan kokusu alacaksınızdır. Bütün temizlik ürünlerinin kokusunu alacaksınızdır. Dediğiniz gibi her şey Zuhal Hanım, her şey.
Arap sabunu, çamaşır suyu falan. Ay sakın. Ay midemiz bulanır ayol.
Ekstra da getireceğim zaten.
Ay.
Ayrıca Başak Burcu'sunuz da yani anlayamadım bir türlü.
Yani bir şey söyleyeceğim. Biz buraya yemek yemeye mi geliyoruz yoksa zehirlenmeye mi geliyoruz?
Hem titizlikle çalışmayı, hem sunum yapmayı, hem yemek yapmayı, hem lezzetimizi konuşturmayı her açıdan.
Ya ben...
Ayrıca nasıl bir ortamda yemek yaptığınızı görmek isteriz.
Ne değişecek
Hayır ben...
Aynı şekilde.
peki? Diyelim ki mutfak hiç iç açıcı değil ki biz burada ne mutfaklar gördük.
Yani temiz bir şey mi yiyoruz yoksa hani şey derler ya Zuhal Hanım, aslan yattığı yerden belli olur derler ya.
Mesela yemeyecek misiniz yemeği? Ne yapacaksınız? Şöyle. Tabii.
O yüzden bence çok önemli.
Bravo. Ha ne yapacaksınız? Mesela diyelim ki hiç istemediğim bir manzarayla karşılaştım.
Ben söyleyeyim mi Zuhal Hanım? Sizin programınızı çok severek izliyorum. Zaten son 3 aydır bayağı bir izlemeye başladım.
Teşekkür ederim.
İş çıkışı direkt böyle bir... Babam bile dedi ki hani Zuhal Topal'la Yemekteyiz kolye oldun iyice.
Sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Babama da sevgiler. Eğer ben mutfağı kötü görürsem Zuhal Hanım, benim şey takıntım başlar.
Heh.
Çatalım temiz mi? Şu temiz mi? Eline bakın böyle bir giderken bir izlerim. Aa, hani her şeyde bir şey aramaya başlarım.
Zincirleme reaksiyon başlıyor.
Felaket olur.
Peki ne olacak sonra?
Çok felaket olacak.
Felaket olacak derken ne olacak mesela yani? Ne yapacaksın?
Yani <laughs> bayağı Özgür Bey korkutuyorum biraz ama yemek yemek zorundayız zaten, bu programın başında kuralı bu.
Ne yapacaksın? Yemek mi yemeyeceksin?
Ama benim Buyurun Özgür Bey.
Bence göz görmeyince gönül katlanır hesabı daha doğru olur.
Katlanın. Yani sakallarını bile kafaya takabilirim yani o derece, evet.
Aa!
Zehra Hanım o zaman bir büyüteç alın elinizde, öyle inceleyin. Masadaki mikroorganizmalara falan da bakarsınız en azından.
Yok zaten elimde büyüteçle de gelmeyi düşünüyorum ya da dürbünle falan iyice yakınlaştırın, mutfağa sokmayacaksınız ya.
Geçenlerde siz daha izlemediniz, bir yarışmacı dedi ki daha böyle oturduk sohbet ediyoruz.
Dürbünle.
Daha ilk gün ya dedi böyle saçtı kıldı falan filan. Daha buraya çıkarken yerde tüy görmüş, çok kötü şeyler olmuş. Dedi lafı bitti, şey çıktı kaşığından saç ama kendi kolyesine saçı takılmış, o da kaşığın üstüne.
Ben bu konuda affetmem.
Hayır mesela kendi saçı düştü.
Ama şu an şey yapıyorum, mutfağına sokmayacak ya Özgür Bey beni, şimdi onları da düşünüyorum.
Sakınan göze çok batar.
Yalnız Zehra Hanım benim saçım da kısa, saçım da kısa, sakalım da kısa.
Maske takacak mısınız bu arada? Maske takacak mısınız?
Benim günümde onu konuşuruz, onu izleyeceksiniz zaten.
Yani sakalınız var ya düşmesin.
Ben gerekli her şey... Merak etmeyin Zehra Hanım.
Mutfağına sokmayacağı için söylüyorum bu arada ben.
Tabii ki de masayı böyle büyüteçle bile izleyebilirsiniz benim günümde, sorun değil.
Peki
İyi tamam yarın.
Benim günümde göreceğiz.
Zehra Hanım, siz kendiniz bu kadar ön plana çıkarıyorsunuz da hani mutfak kontrolü, hijyen detayı.
Ön plana çıkarmak diye kendime olan güvenim.
Peki yemekleriniz de söylediğiniz kadar güzel olacak mı?
Lezzetime çok güveniyorum.
Lezzetiniz, mutfağınız, her şeyiniz güzel olacak mı?
El lezzetime.
O zaman sizin gününüzde göreceğiz.
O yüzden konuşuyorum burada.